Oh başı. Buraya masa koyalım. Dur. İşte höbüliş höbüliş. Masa yok. Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler neler yapacağız bir bilseniz. Hiçbir şey. Arkadaşlar bugün sizlere bir şey söyleyeceğim ama çok saçma olacak biliyorum. Ya sizi ilgilendirecek mi bilmiyorum. Şaka şaka, tabii ki ilgilendirir. Arkadaşlar bu videonun altında yorumlar açıksa hemen yorumlara iniyorsunuz ve StawberryYapamaz yazın. Onlar da görevler olacak. Ben de onları sizlere aktaracağım. Yani cevaplarını yapacağım. Mesela soru cevap gibi olacak ama olmayacak. Siz bana bu arada ben ödünç için bana hiçbir şey yapamazsınız. Hihihi. En güzeli böyle oldu. Ben çok düşüyordum halıda. Halı denilen şey geek. Arkadaşlar yorumların altına yazın. Mesela siz başka minişlere ketçap sık falan bir şeyler bir şeyler derseniz ben sıkarım. Onun gibi şeyler ama bir daha beni göremeyebilirsiniz çünkü ama çok güzel minişin farkındayım. Maalesef gidemem. Gitmemin sebebi de bu miniş arkadaşımın minişi şu şekilde. Ödünç aldım. Sonsuza dek düşecek olan minişim. İşte böyle böyle yorumlarınızı alacağım ve ayrıca bir duyurum daha var. Yani bu duyuru sayılmaz ama arkadaşlar ben bundan sonra aboneleşme, kalıcı aboneleşme yapmayacağım. Çünkü bana herkes böyle diyor. Ve daha sonra da abone sayım hiç değişmiyor. Hatta azalıyor bile. O yüzden bundan sonra kabul etmeyeceğim. Bir kere ettiğimi falan da görürseniz arkadaşlar uyarın, unutmuşumdur. Ama benim zihnimden çıkmaz. Arkadaşlar lütfen öyle bir şey olursa uyarın. Ayrıca buradan bana daha önceden abone olanları öpüyorum. Hatta azalıyor bile. O yüzden bundan sonra kabul etmeyeceğim. Bir kere ettiğimi falan da görürseniz arkadaşlar uyarın, unutmuşumdur. Ama benim zihnimden çıkmaz. Buradan bana daha önceden abone olanları öpüyorum. İsimlerini de videonun altına koyarım. Onlar kendilerini biliyorlardır zaten canlarım. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Ne diyeyim, abone olun. Heh, bir şey unuttum. Yaptığımız testler hangi minişin üzerinde olacak onu söyleyeyim. Karşınızda isimsiz. Hoş geldin isimsiz. Hoş bulduk.
Bundan sonra bu ve buna benzer videolara sen gireceksin. Pekala. Girebilirim. Ama kötü şeyler olmasın. Bir dakika gelin arkadaşlar, gelin. Çok kötü şeyler yazın. Çok çok. Ya o kadar da değil, tuvalete sokma falan demeyin. Ben LPS Pati TV canımsın. Ona yazmıştım da oyuncak tuvalete soktu. Ben de öyle demiştim zaten. Öyle bir şey demeyin çünkü oyuncak tuvalet bulmam çok zor. Bizde bir ara vardı da ben onu tabii kaybettim. Köpükten falan yapacağım. Hoşçakalın. Siz sakın onu dinlemeyin. Doğru düzgün şeyler yazın. Hadi bay bay.